Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. yedinci sınıf ilk dersimizle başlıyoruz arkadaşlar video serimize. Arkadaşlar bu video serimiz ile beraber yedinci sınıf ilk dersimiz ile beraber tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemini e, göreceğiz arkadaşlar. Tabii hepsi şu an ilk derste bitmeyecek. E, şimdi bu tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemini nasıl öğreteceğiz arkadaşlar? Öncelikle sayma pulları ile öğreteceğiz. Sayma pulları metodu arkadaşlar e, bazen altıncı sınıfta bazen yedinci sınıfta gösterilmiş. Önceden işte yedinci sınıftaydı. Ondan sonra altıncı sınıfta gösterilmeye başladı. Tekrar yedinci sınıfa çektiler bunu falan. Hep gidip gelen böyle e, bir e, konudur arkadaşlar. altıncı sınıf, yedinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf derken aslına bakarsanız sayma pulu bence beşinci sınıftan itibaren gösterilmesi gereken bir metottu. Neden böyle bir şeye başvurmuşuz arkadaşlar? Sayma pulu nasıl ortaya çıkmış? Bunun hikayesini biliyor musunuz? K P S S sınavı var, onu duymuşsunuzdur belki etrafınızda. Kocaman böyle yirmi beş yaşındaki insanlar işte şu işlemler yapamadığı, yapamıyor biliyor musunuz? Yani şu işlemler yapılmıyor onlar tarafından. Yani anlaşılamıyor. Bunun sebebi de geçmişte bir takım eğitim anlamında sıkıntı yaşadıkları için. Sayma pulları aslında bu e, sıkıntıyı ortadan kaldırabilecek iyi bir metot. Çünkü karşınıza somut bir örnek var. Aa bu bu kadar kolaymış mı? Demek ki bu şekilde mi yapılıyormuş gibi. Hani bunu anlatıyorlar. E, hatırlarsınız birinci sınıfta baklalarla biz toplama çıkarma işlemi yapı, yapardık değil mi? İşte beş tane bakladan üç tane bakla çıkarsa kaç tane bakla kalır? iki tane bakla kalır. Sayma pullarında da aynı mantık vardır. Tekrar söylüyorum. Aslında baktığınızda etrafınızda K P S S'ye giden ve şu şekilde eksi altı, eksi yedi, artı ikiyi toplayamayan insanlar var. Nedir bunun sebebi? İşte temelde çok iyi olamadıkları içindir arkadaşlar. Biz to- e, tam sayılarda e, toplama ve çıkarma işlemini, hatta çarpma ve bölme işlemini arkadaşlar temel mantığını somutlaştırarak sayma pullarıyla size anlatacağız arkadaşlar. O yüzden sayma pullarını, mantığını öğrenirsen tam sayılarda işte farklı işaret olur, aynı işaret olur. O tarz işlemleri, toplama işlemlerini, çıkarma işlemlerini, çarpma işlemlerini, bölme işlemlerini çok kolay bir şekilde yapabilirsin. Çünkü neden? Bunun artık senin için bir hikayesi oluşacak. Böyle bir somut bir örneği oluşacak arkadaşlar. Yani arkadaşlar sayma pullarını anladığınızda, temel mantığını anladığınızda burada yirmi beş yaşında da olsa hangi sınava girerseniz girin matematik temelinize sıkıntı olmayacak. Toplama, çıkarma, bölme ve çarpma anlamında olayın hikayesini, geçmişini bir şekilde öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Şimdi lafı çok mu uzattık? Evet uzattık. Uzatmamız mı gerekiyordu? Uzatmamız gerekiyordu. Neden? Çünkü bu konu bazı öğrenciler tarafından dikkate alınmıyor. Aa sayma pulu mu? Geç gitsin, boş ver. Ama işte şaka gibi görünen Ama aslında işin içeriği açısından size birçok şey öğreten sayma pulları gelecekte size çok ama çok faydası olacaktır arkadaşlar. Şimdi sözü çok fazla uzatmadan e, tam sayılarda toplama işlemine başlıyoruz. Neyle başlıyoruz? Sayma pulları ile dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Ama onun öncesinde ne yapıyoruz? YouTube kanalımıza abone olmamışsak YouTube kanalımıza abone oluyoruz. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz ve dersi verimli olduğunu düşünüyorsanız çevrenizdeki arkadaşlara da bunu tavsiye etmenizi rica ediyoruz arkadaşlar. Sayma pulları denildiğinde ne anlarım ben şimdi? Sayma pulları denildiğinde bir pozitif pul anlarım, üstünde artı işareti olan, bir de negatif pul anlarım, üstünde negatif işareti olan. Arkadaşlar konum ne? Tam sayılarda toplama işlemi. Bak hiçbir zaman unutma. Bir tane artı pulla bir tane eksi pul yan yana geldiğinde ne olur biliyor musun? Bunlar birbirini tokatlar, ortadan kaldırır. Hiçbir şey kalmaz ortada. Yani bir pozitif pul ile bir negatif pul yan yana getirirsek birbirini götürürler arkadaşlar. Şimdi mesela şöyle bir örnek verelim. altı tane pozitif pul ile dört tane negatif pul yan yana geldiğinde ne olur? Bak ne olur biliyor musun? Ne dedim ben şimdi? Bunların birbirini götürmesi için bir tane pozitif bir tane negatife ihtiyaç var değil mi? Şimdi altı tane pozitif pul, dört tane negatif pul var. Hangisi fazla? altı tane fazla. O zaman ben ne yapıyorum şöyle? Bak altı tane pozitif pul vardı ya. Onları şöyle dört tanesini yan yana yazayım. Bak dört tanesini yan yana yazayım. Diğer kalan iki tanesini de şuraya yazayım arkadaşlar. Şöyle. Kalemim yazmadı. Hemen şunu da yazalım. Bunlarla beraber ne yapıyorum şimdi arkadaşlar? Hemen yanına dört, e, dört tane de negatif pulu şöyle yapıştırıyorum. dört tane de negatif pulu şöyle yapıştırdım. A, dört tane e, pozitif pulum da hemen burada. iki tanesini de yan tarafa koydum. Neden koyduğumu anlayacaksın şimdi bak. Ne dedik şimdi burada? Her bir tane pozitif pulla bir tane negatif pul birbirini götürür. E dört tane pozitif pulla dört tane negatif pulla arkadaşlar birbirini götürdüğü zaman ne olur? Hop bunlar gider. Ortadan kalkar. Sonunda kaç tane pul kaldı arkadaşım? Sonunda iki tane pozitif pul kaldı. Şimdi olay aslında neymiş? Olay neymiş biliyor musun? Yani art, altı tane pozitif pul ne demek? Artı altı demek. Bak altı tane artı demek değil mi? Peki dört tane negatif pul ne demek? dört tane negatif pul ne demek? dört tane negatif demek. Eksi dört demek. Yani sen artı altı ile eksi dördü topladığın zaman ne oluyormuş? En sonda artı iki oluyormuş. İşte bunun hikayesini anlatmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar.
Aslında sen her defasında böyle sayma pulu çizmene gerek yok. Buradaki mantık ne? Ee, bir tane negatif pulla bir tane pozitif pul yan yana geldiğinde birbirini götürür. Götürmeyenler sonuç, sonuç olur arkadaşlar. Bak burada şimdi olaya bakalım. altı tane negatif pul, dört tane pozitif pul var. Yani eksi altı ile artı dördün toplamı ne olurmuş? Onu anlatmaya çalışıyor bize buradaki arkadaş. Ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Şöyle bir, bir tane dikdörtgensi bir şekil çiziyoruz. Bunun içerisine değerli arkadaşlar şöyle altı tane negatif pul çizdim. Hemen yan tarafına değerli arkadaşlar şöyle dört tane ne yaptım? dört tane pozitif pul çizdim. dört tane pozitif pulla altı tane negatif pul. Şimdi bu sonuçta ne olur arkadaşlar? Hangisi fazla? altı tane negatif fazla. Az olan hangisi? dört tane pozitif. Şimdi birbirini götürmesi için dört tane pozitif pulun yanına neye ihtiyacım var? Şurada dört tane negatife ihtiyacım var. E peki negatif dört tane mi? Değil. Hemen şurada iki tane daha fazladan koyayım ki onlar da hesaba katılsın. Şimdi ne diyoruz? Ne kadar negatif pul o kadar pozitif pul. Onlar ne yapar? Gider ortadan. Bak dört tane negatif pul, dört tane pozitif pul. Ne yaptı? Birbirini götürdü. Dışarıya salladık bunlar. Artık bunlar sıfır oldu. Sonunda kaç tane kaldı? iki tane negatif pul kaldı. Bak gördün mü olayın hikayesini şimdi? Demek ki ne yapıyorsun? Demek ki ben eksi altı ile, çünkü altı tane negatif pul var ya, artı dördü dört tane pozitif pul var. Bunu ben topladığım zaman ne oluyormuş arkadaşım? Ne oluyormuş? Şöyle düşün. Sonunda eksi iki oluyormuş. İşte hikaye buraya dayanıyor. Anlaştık mı? Şimdi mesela eksi üç ile eksi iki işlemini sayma pulları ile modelleyiniz diyor. Arkadaşlar şimdi illa hep eksilerle hep artıları mı toplayacağım ben? Aynı işaretleri toplayamaz mıyım? Toplarım. Peki şimdiki olay şu. Buradaki diyor ki benim elimde diyor üç tane negatif pul var diyor. Bak. Bunun yanında diyor bir tane iki tane de negatif pul var diyor. Ben bu ikisini toplarsam ne olur diyor. E birbirini götüren var mı? E yok. E götürmek zorunda mı? E değil. E ne yaparsın? Birbirini götüren olmazsa götürmezsin arkadaşım. Bu kadar basit işte bak. üç tane negatif pul, iki tane negatif pul da burada. E sonunda birbirini götüren bir şey kalmadı. E burada ne oldu? beş tane negatif pul var değil mi? Bak üç tane negatif pul ile iki tane negatif pulu ben ne yaptım? Topladım. Sonuç ne oldu? Eksi beş oldu değil mi? Demek ki eksi üç ile eksi iki arkadaşlar toplandığında sonuç ne oluyormuş? Eksi beş oluyormuş. Şimdi gelelim buraya artı iki ile artı üç işlemini, yani toplama işlemini sayma pulları ile modelleyiniz. Şimdi arkadaşlar ne varmış? Bir, iki tane artı varmış.
Onun dışında ben ne yapıyorum burada? Bir de üç tane ne varmış arkadaşlar? üç tane pozitif pul varmış. Bunları ben topladığımda ne olur? Bunları ben topladığımda artılar ve eksiler var mı? Yok. Birbirini götürebilecek bir şey var mı? Yok. O zaman ne yaparsın? Birbirini götürmezse götürmez arkadaşım dersin. Bu kadar olay basit dersin yani, değil mi? Olayı büyütmezsin. Götürmezse götürmez. E götürmezse ne oluyor? Sonunda beş tane pul oluyor. Ne, ne, ne pulu bunlar? Pozitif pul değil mi? Artı beş. Ne yaptım ben şimdi burada? iki tane pozitif pul ve üç tane pozitif pulu ne yaptım? Topladım. Topladım. Sonuç ne çıktı? Artı beş çıktı. Şimdi hikaye olayın yine başına dönelim. Biz neden sayma pullarını öğrenmeye çalışıyoruz? Ve hep bu sayma pullarıyla mı hayatımızı hep devam ettireceğiz? Yok arkadaşım, devam ettirmeyeceksin. Korkma, her yere sayma pullarını getirmeyeceksin. Şimdi sayma pullarının bize öğrettiği iki şey var arkadaşlar. İki şey. Birincisi ne biliyor musun? Bak, işaretleri aynı olan tam sayıları toplarken işaretlerine bakılmaksızın toplanır ve sayıların işareti sonucun işareti olur. Şimdi örneklere geri dönelim. İşaretleri aynı olan biz iki tane örnek çözdük. Bak. Eksi üç ile eksi ikiyi topladım. İşaretleri aynı değil mi? Birisi eksi, birisi eksi. Topladım. Sonuç ne çıktı? Eksi beş çıktı. İşaretleri aynı olan sayıyı toplarken işaretlerine bakılmaksızın toplarsın. Yani üç ve ikiyi topla beş. İşaret neydi? Eksi. O yüzden sonuç ne oldu? Eksi beş oldu. Anlaştık mı? Hemen şuradaki bir sonraki sayfadaki örneğe de bakalım. Tekrar amaçlı olsun, hem de neden ben bunu öğrendim ve nasıl öğrendiğimi hiçbir şekilde unutmayayım değil mi? Bak, işaretlere aynı iki tane pozitif tam iki tane sayıyı toplarken, iki tane tam sayıyı toplarken işaretlerine bakmıyorsun. iki ile üçü topla beş. İşaret neydi burada? Artıydı. Sonuç artı beş oldu. Anlaştık mı? Sayma pullarının bize öğrettiği birinci adım bu. Peki ikinci adım ne? İkinci şey ne? Sayma pullarının bize öğrettiği. Peki işaretleri farklı olan tam sayıları toplarken ne yapıyorum, ne yapıyorum aslında? Sayma pulları olmazsa ne yapacağım ben şimdi? Şöyle yapacağım bak. Birinci adım olarak öncelikle işaretleri görmezden gel. Geldin mi görmezden? Geldin. Sonra büyük olandan küçük olanı çıkar. Tamam. Üçüncü adımda sonra büyük olanın işaretini ikinci adımda bulduğun sonucun işareti yap. Ne demek istiyoruz şimdi? Şimdi bu eksi yedi ile artı üçü ben sayma pullarıyla yapmayacağım kardeşim. Benim e, işte e, sıkıldım bu sayma pullarından. Nasıl yapacaksın sen şimdi? Eksi yedi ile artı üçü nasıl toplayacaksın? Bak. Ne diyor bak? İşaretleri farklı olan tam sayıları toplarken öncelikle diyor işaretleri görmezden gel. İşaretleri görmezden geldiğinde işaretleri görmezden geldiğinde burada ne görüyorsun? yedi görüyorsun değil mi? E burada ne görüyorsun? üç görüyorsun değil mi? Tamam, geldik. Sonra diyor büyük olandan küçük olanı çıkar. Bak yediden üçü çıkar dört.
Çıkardım. Üçüncü adımda en sonki durumda diyor büyük olanın işaretini yaz. Büyük olan neydi? yedi idi. yedinin işaretini eksi. O yüzden bunun sonucu ne oldu? Eksi dört oldu. Bak burası çok önemli. Anlaştık mı? Bak işaretleri farklı olan tam sayıları toplarken öncelikle işaretleri görmezden gel. Burada ne görüyorsun? beş görüyorsun. Burada ne görüyorsun? on bir görüyorsun. Büyük olandan küçük olanı çıkar. on birden beşi çıkar altı. Daha sonrasında arkadaşlar büyük olanın işaretini eksi. Dolayısıyla bunun cevabı neymiş? Eksi altıymış. Şimdi gelelim bu örneğe tam olarak otursun. İşaretleri farklı olan tam sayıları toplarken işaretleri görmezden gel. Geldim sekiz, geldim üç. Büyük olandan küçük olanı çıkar. sekizden üçü çıkar beş. Büyük olanın işaretini eksi. Bu da eksi çıktı. Hep eksi çıkıyor arkadaşlar. Demek ki örnekleri hep ona göre vermişiz. Bak işaretleri farklı olan tam sayıları toplarken öncelikle işaretleri görmezden gel. yedi ve on üç. Büyük olandan küçük olanı çıkar. on üçten yediyi çıkar. Ne kaldı? altı mı kaldı? E büyük olanın işaretini eksi. Anlaştık mı? Olay bu. E peki az önceki olaya tekrar dönmek gerekirse işaretleri aynı olan e, pulları işaretleri aynı olan tam sayıları toplarken ne yapıyorum? dört ile üç işaretleri görmezden gel. dört ile üç değil mi? dört ve üç topla yedi. İşaret neydi? Artıydı. Direkt artı koy. Bak eksi yedi ile eksi üç işaretleri görmezden gel. yedi ve üç. yedi, yedi ile üçü toplarsam on olur. İşaret neydi? Eksiydi. Sayma pullarına geri gelecek olursam dört tane artı pulla üç tane artı pulu toplarsam ne olur? yedi tane artı pul olur. yedi tane eksi pulla üç tane eksi pulu toplarsam ne olur? on tane eksi pul olur. Peki yedi tane eksi pulla üç tane artı pulu toplarsam ne olur? üç tane artı pulla üç tane eksi pul birbirini götürür. Ondan sonra sonunda en sonunda eksi dört tane, dört tane eksi pul kalır. İşte sonuç eksi dörttür. Bak beş tane artı pulla on bir tane eksi pulu toplarsan ne olur biliyor musun? beş tane artı pulla beş tane eksi pulu birbirini götürdü. Burada altı tane eksi pul kaldı. Yani sonuç ne oldu? Eksi altı oldu. Olay bu kadar basit. Yani sen hayatının her alanında bu sayma pullarını anla, e, şey yapmana gerek yok yani hatırlamana gerek yok. Aslında bunu bizim size anlatmamızın sebebi, okuldaki hocalarımızın bunu size anlatmasının sebebi ne? İşte buradaki işaretleri aynı olan ya da işaretleri farklı olan tam sayıları e, toplayabilesin diye. Şu ana kadar öğrendiklerimizi arkadaşlar, asıl amaç neydi şu ana kadar öğrendiklerimiz? Yani sayma pulları neden anlattık? Tam sayıları toplama işlemini yapabilmek için anlattık. Yani işaretleri aynı olan tam sayıları toplayabilmek için, bunun mantığını anlayabilmek için ve işaretleri farklı olan tam sayıları toplayabilmek için, bunun mantığını anlayabilmek için biz size bunu hikayeleştirdik. Aslında hadi hedef buydu. Sayma pullarının anlatılmasının sebebi buydu arkadaşlar. Şimdi artık sayma pullarını hayatımızdan çıkardık. Çıkardıktan sonra e, ne yaptık arkadaşlar? Şu ana kadar mantığını anladık. Sayma pulu olmadan ne yapıyoruz? Şimdi olayı özetliyoruz. Şimdi az önce de anlattığım gibi işaretleri aynı olan tam sayılar toplama işlemi yaparken ne yapıyorum? İşaret ne burada? Artı ile artıyı toplamışım değil mi? Yani sonuç artı olacak bir kere.
beş ile yediyi topla on iki. Anlaştık. Bak mesela burada ne var arkadaşlar? Eksi altı ile eksi beşi ne yapacağım? Toplayacağım değil mi? Yani sonuç eksi olacak. Çünkü işaret aynı olduğu için sonucun işareti de aynı olacak. altı ile beşi topla on bir. Ha, demek ki bu eksi on bir olacak. Anlaştık. Bak on iki ile dördü toplayacağım. İşaret ne? Artı on iki ile artı dört toplayacağım. İşaret e, sonucun işareti artı olacak. E, on iki ile dört topladığın zaman ne olur? on altı olur. Dolayısıyla bunun cevabı artı on altı olur. Tamam. Eksi ile eksi sekiz ile eksi yediyi topluyorum. Yani işaretleri aynı olan tam sayıları topluyorum ya. İşaret ne burada? E, eksi. E, sonucun işareti de eksi olacak. E, sekiz ile yediyi topladığın zaman ne olur? E, on beş olur. Demek ki sonuç eksi on beş olur. Devam ediyoruz. on üç ile on biri topluyorum bak şimdi. E, işaret olmadığında ne oluyor? Sen bunu artıymış gibi kabul ediyorsun. Tamam mı? Bak artı on üç ile artı on biri topluyormuşsun gibi düşünüyorsun. Artı artının toplamı nedir? Artıdır. on üç ile on birin toplamı nedir? yirmi dörttür. E, illa sonuçta artı yirmi dört demeye gerek var mı? Yok, gerek yok. yirmi dört de kurtulur zaten. Çünkü pozitif tam sayılarda biz artı yirmi dört, artı on üç falan demiyoruz değil mi? on üç diyoruz direkt. Mesela işaret olmadan size bir şey söylendiğinde sekiz denildiğinde siz ne anlıyorsunuz? Negatif sayıyı anlamıyorsunuz değil mi? Artı sekiz anlıyorsunuz. O da böyle bir şey işte. Bak işareti aynı olan iki tane tam sayı. Eksi iki, eksi on. İşaret ne olacak? Sonuç eksi olacak. E iki ile onu topladım. E on iki oldu. Eksi on ikiymiş demek ki. E bak sekiz ile yediyi topluyorum bak. Artı sekiz ile artı yediyi topluyormuşsun gibi düşün. Artı ne oldu? on beş oldu. E işareti gerek yok artık, koymayalım. on beş diyelim buna. Değil mi? Şimdi eksi dokuz ile eksi, eksi yediyi ne yapıyorum arkadaşlar? Eksi dokuz ile eksi yediyi ne yapıyorum? E, topluyorum. Eksi dokuz, eksi yedi daha sonuç eksi olacak. İşaret aynı çünkü sonuçta işaret aynı olması lazım. E dokuz ile yediyi topladığımız zaman ne olur? on altı olur. Eksi on altı olmuş olur. Ha, demek ki şöyle olay oluyor. dokuz tane negatif pulla yedi tane negatif pul yan yana geldiğinde ne oluyormuş? on altı tane negatif pul oluyormuş değil mi? Bak olayı hikayeleştir. Anlaştık. Ya da ne bileyim iki tane negatif pulla on tane negatif pul yan yana geldiğinde ne oluyormuş? on iki tane negatif pul oluyormuş. Şöyle düşün, bir de on iki tane pozitif pulla dört tane pozitif pul yan yana geldiğinde ne oluyormuş? on altı tane pozitif pul oluyormuş. Şimdi gelelim olayın ikinci adımına. İşaretleri farklı olan tam sayılarda toplama işlemi yapmaya. Zaten biz bunu anlamıştık değil mi? İşaretleri farklı olan tam sayılarda toplama işlemi yaparken ben ne yapıyorum şimdi? Bak unutma. İşaretleri farklıysa eğer öncelikle işaretleri görmezden gel. İşareti görmezden geldim. Burada beş gördüm. Kalemim yazmadı yine. Başıma bela oldu. yedi var burada. İşaretini görmezden geldim. Büyükten küçüğü çıkardım. Büyükten küçüğü çıkar. Yani buraya şimdi işaretini görmedin beş oldu. İşaretini görmedin yedi oldu. Baktığında yedi mi büyük beş mi büyük? yedi büyük tabii ki. Büyükten küçüğü çıkar iki. Büyük buydu değil mi? İşareti neydi? Artı. E o zaman sonucu neydi bunun? Artı iki oldu işte. Bak buraya gelelim şimdi. Eksi on ile artı yediyi toplayacağım. İşareti görmezden gel. Burada onu gördün. Burada yediyi gördün.
Büyükten küçüğü çıkar. ondan yediyi çıkar. üç. E büyüğün işaretine eksi. E sonuç ne oldu? Eksi üç oldu arkadaşım. Bakalım devam edelim şimdi olaya. Bak eksi sekizde artı dördü topluyorum. Ha, ne yapacağız şimdi? İşaretleri farklı olan tam sayıları toplarken üç tane adım yapacağız dedik yani. Birinci adım olarak ne yapıyoruz? Öncelikle işaretleri görmezden geliyoruz. İşaretleri görmezden geldiğimde sekiz ve işareti görmezden geldiğimde dört. Ne oldu bu şimdi? sekizden dördü çıkarıyoruz şimdi dört. E büyük olan işaretine bakıyorum. E, eksi. E sonuç eksi dört olur işte bak. Eksi on beş ile artı sekizi toplayacağım. İşareti görmezden gel. İşaretleri farklı olan tam sayıları toplarken işaretleri görmezden geliyorsun. on beş ve sekizi görüyorsun. Büyükten küçüğü çıkarıyorsun. yedi. on beşten sekizi çıkardım yedi. Büyük olan işareti on beşin işareti eksi. E sonuçta eksi yedi olmuş oldu. Bitti. Devam ediyoruz şimdi bak. Hızlı hızlı anlatıyorum bak. Olay tam olarak otursun. İşaretleri farklı olan tam sayıları toplarken ne yapıyoruz öncelikle? İşareti görmezden gel. yedi ve on üçü gördün. Büyükten küçüğü çıkar. on üç ve yedi. on üçten yediyi çıkardım. altı oldu. Büyüğün işareti ne? on üçün işareti eksi oldu. E sonuç eksi altı oldu. Devam ediyoruz hemen. Bak yirmi ile eksi üçü toplayacağım şimdi bak. yirmi ile eksi üçü toplayacağım. Şöyle düşün. Yine olayın başına gidelim. yirmi tane pozitif pulla üç tane negatif pulu yan yana getirsem ne olur? üç tane negatif pulla bunun üç tane pozitif pulu birbirini götürdü. E burada ne kaldı? on yedi tane pozitif pul kaldı değil mi? Sonucun on yedi olması lazım. E biz ne yapıyoruz şimdi bunu? Hikayeleştirmiştik oradan. Ondan sonra nereye bağlamıştık? İşaretleri farklı olan tam sayıları toplarken işaretleri görmezden gel yirmi ve üç. Büyük olandan küçük olanı çıkar on yedi. E büyük olan işaretini artı on yedi. Bak az önce dediğim olayın aynısı çıktı değil mi? Bak az önce pullarla anlatırken de sonuç on yedi çıktı. Artı on yedi çıktı. E şimdi bunu pullardan sonra bağlamış olduğum sonuçta da ne on, o mantıkla anlattığımda da sonuç yine on yedi çıktı değil mi? Demek ki sayma pulları anlatmamızın sebebi olayı hikayeleştirmek. Bak işaretleri farklı olan tam sayıları toplarken işaretleri görmezden gel on iki ve sekiz. Büyükten küçüğü çıkar. on ikiden sekizi çıkardım dört. E büyük olan işareti on ikinin işareti eksi. E sonuç eksi dört. Yani sonuç burada eksi dört. Bak büyük olan e, küçük büyük olandan küçük olanı çıkarıyoruz değil mi? Önce ne yapıyoruz? İşaretleri görmezden geliyoruz. Bak işaretleri görmezden geldim yirmi üç. İşareti görmezden geldim yirmi bir. Büyük olandan küçük olanı çıkardım iki. Büyük olanın işareti eksi oldu. E sonuçta eksi iki olmuş oldu. Şimdi şuraya kadar anlattığımız neydi? Pullarla anlatmaya çalıştık. Toplam işlemini anlatmaya çalıştık tam sayılarda. Ve aslında olayın e, final noktasında biz, siz bu matematikle yirmi beş yaşındayken sorun yaşamayın diye bütün Milli Eğitim Bakanlığı oturmuş, kalkmış, düşünmüş. Demiş ki biz bunları artık bu sayma pullarıyla anlatalım demiş ve bu olayı kökten çözelim demiş ki bu insanlar yirmi beş yaşına geldiğinde K P S S sınavına girdiğinde iki tane tam sayıyı toplayamaz hale gelmesinler demiş. Aslında olayın özü neymiş arkadaşlar?
Olayın finalinde şu var işte bak. Sen bu sayıları yirmi beş yaşındayken toplayabil diye insanlar neler neler düşünmüş değil mi? Ha işte biz de size bunları anlattık arkadaşlar ki siz de bundan sonra hiçbir şekilde bu sorunla bir daha karşılaşmayasınız diye. E bir sonraki işlem, e, bir sonraki dersimizde ne yapacağız? Bu sefer sayma pulları ile e, tam sayılar çıkarma işlemini işleyeceğiz. Şimdilik sayma pulları ile toplama işlemini öğrendik ve işaretleri farklı olan tam sayıları ve işaretleri farklı olan tam sayıları toplarken ne yaparız onu sonuca bağladık. Biz size dersimizde anlatılması gereken her şeyi anlattık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bir sonraki dersimize kadar bu dersimizde öğrenmiş olduğumuz konuyu tamamen tekrar ediyoruz ve artık tam sayılar toplama işlemiyle aramızda hiçbir sıkıntıyı bırakmıyoruz arkadaşlar ki gelecekte hiçbir şekilde sorun yaşamayalım. En son olarak YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Derslerimizi, video derslerimizi beğenip yorum yapmayı ve bunların faydalı olduğunu düşünüyorsan etrafındaki insanlara da anlat ki onlar da faydalansın. Değil mi arkadaşım? O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.